Mordoğan'da gördüğüm deniz anası ilk defa gördüğüm bir deniz anası. Bakın bu sefer de Karaburun iskelede. Şöyle çekimini yapıyorum uzaktan. İnip alma imkanım yok. Kepçe de erişmez. Ebatları bu. İçinde kırmızılık falan var. Bu deniz anası zehirli bir deniz anası. Muhtemelen çarpılma vakaları bununla gerçekleşiyor. Bunun Latince ismini falan araştırırız ama bizim Marmara'da görmediğim bir deniz anası. Ya bu küçük kepçeyle şeyi alıp gelsek ya. Kesinlikle zehirli olan tür bu. İşte bunun dokunması durumunda küçük iğne, iğne hücreler var. Bu hücre şeylerle patlıyor ve insanı yaralıyor bu. Her tarafında zehirli iğnelerini saplıyor. Bunu yakından incelemek çok isterim ama bugün ikinci görüşümüz Mordoğan'da gördük. Şimdi Karaburun iskelede. Ebatlar hemen hemen aynı. Evet. İlk defa gördüğüm canlılar arasına yeni, yeni bir tane daha ekledik. Karaburun'dan yazın
Bakalım orada. Mor.
deniz anası vakaları geldi.
Mor deniz anası.
Muhtemelen bu deniz anası o. Evet, var burada. İçinde böyle kırmızımsı böyle organlar var. Şapkanın içerisinde. Çiçek gibi. Ateş deniz anası diye aratın bakayım internette.
Nerede bu?
Bak.
Şuna benzemiyor.
Bakın suyun üstüne çıktığı zaman şapkanın içindeki organlar nereye gitti? Aynı böyle çiçek gibi.
Şuna benziyor.
Evet, mümkün olduğunca fazla görüntü almaya çalışıyorum. Evet, evet işte şapkada çizgiler, lekeler falan var. Bunları nereye gitti?
İşte insan sağlığı açısından tehlikeli bir tür. Bununla temas ettiğinizde sıcak tam kızgın kumlara falan gömeceksiniz kendinizi. Bir tane mordan bir tane karaburun derken az daha ilerledik ve zibil gibi bakın şurada bir, iki, şu ipin yanında üç tane gördüm. Hemen açıklarda şurada var. Bir sürü. Ve bu, bu deniz anası türü burada hakim. Ay deniz anası yok mesela. Ay deniz anası görmüyorum. Ama bu deniz anasından bir sürü var. Küçük. Küçük ebatlarda mesela bakın şurada. Şurada çok küçük. Hatta renkleri de ama oturmamış bile. Yani ee, bu deniz anası zehirli bir türse ki yüzde doksan dokuz öyle. Bakın. Ebatlar da çok büyük değil. Hep hemen hemen hepsi aynı ebatlarda veya küçük. Bu ebat yani. Şuraya bir tane gelse alacağım bir tanesini. Oho, bir sürü, bir sürü bakın. Burada da var.
Ona suyu koy suyu. Sığacak mı ona? Neyse nispeten.
Dur dur.
Azmi Zaferi.
Aynen. Ağzımın zaferi. Şunu alsana.
Bir şişeye, onu bir şişe gibi bir şey koyman lazım.
Bak bunu ellediğin zaman muhtemelen sokacak bizi.
Sıkıştırma onu hiç. Şurada bir tane su şişesi var. Ama ağzını açman lazım. Da. Girmez yani.
Kolu var orada hala.
Ne yapacaksın? Kapağı kapatıp eve mi götüreceksin?
Deniz suyunda yaşıyor ki gidene kadar dayanmaz ki. Havasız kalır zaten.
Yaşıyor ya.
Şu an yaşıyor tabii suyun içinde.
Ya yazık.
Oksijeni de var.
Şöyle bir yerde çekim yapalım.
Bir yerde çekelim atalım.
Atalım.
Yazık ya. Çöpün içine su şişesi var ama bunun ağzı küçük.
Nasıl?
Şöyle dökeceğim ya. Baksana. Gözlüğüm nerede?
Burada. Eren'de.
Baksana.
Bir tane yol kabı gibi tutabilirse olsun.
Evet bak. Görüyor musun? Sil sil. Ellemeye gelmez böyle türleri. Sil sil. Ve ebatları bu.
Ay.
Bak orada şeyleri var, görüyor musun? Bak sil, e, uzuvları var.
Onlar zehir. Şimdi sinir.
İşte bunlar muhtemelen iğneleri. Bu tür bizim Çanakkale'de yok. Görmedim yani hiç.
Ama burada var yani bayağı var.
<clears throat> Burada, burada çok.
Çek ıslatıyorsun beni.
Belim açık. Belim örtsün. Üstü, üstü sil sil. Bence şunlarla sokuyor. Bakın hala, hala canlı.
Nefes alıyor. Ay.
Ya.
Zehirli olmayabilir ya. Çünkü insanlar,
Karaburun'dan çok haber geldi ama yazın.
balıkçılar falan mesela. Bilmiyorum.
Evet. Bak daha canlı görüyor musun?
Ay ölmeden atalım onu. Gidiyor.
Tamam canım, hiçbir şey yok onda. Evet, yeni bir türü daha keşfetmiş olduk böylece. Benim ses de <laughs> benim ses de çatallandı. Niye? Ver ver battaniyemi. Battaniye <laughs> battaniyemi ver. Biraz ses gitti. Denize girdik. Hava serin. Al şunu atabilirsin artık. Yeni bir tür daha keşfetmiş olduk. Hadi.